Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Slap Battles oynayacağız. Bayağıdır ben bu oyunu çekmeyi söylemiştim ama çekemedim. Vaktim olmadı. Çok özür dilerim hepinizden. Bu oyunda böyle değişik güçlü eldivenler var. Bunlarla e, sağ altta gördüğünüz gibi şaplak, yani insanlara vurduğumuz sayıyla beraber bunları alabiliyoruz. Mesela bu üç yüz elli slap, yani Türkçesiyle şaplak. Çok saçma bir anlam olduğu için ben slap diyeceğim. Ben şu an hangisine sahibim? E, Max bunu alabiliyorum. Evet, seçtim şu an. Neymiş bu? Çek. Güç eksi kırk. Ne?
Bu ne?
O ne oğlum? Ya boş verin, oyunda ben size gösteririm, anlamıyorum şimdi. Burada farklı özel güçleri olan eldivenler de var. Şöyle bir sürü var işte. Sonsuza kadar gidiyor diyeceğim. Değil. Şimdi kısa yoldan Go Portal diyelim. Evet, başladık. Şu an. Etraf çok karışık. Kulaklık takanlara Allah sabır versin diyorum. Ben kulaklık taktığım için şu an ölüyorum. Yani şimdi sıkıntı yok da yani ben size göstereceğim. Hop. Vurdum sandım lan. Ya oraya gitmem, o benim ağzım burnumu kırar şimdi. Oyun kasıyor, ne oluyor? Lan! Sen kime şekil yapıyorsun lan? A- adam dövüyorlar, adam dövüyorlar. Gel buraya, gel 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 gel. Oha! Oha! Evet, önce böyle değişik sesler geliyor ama güzel ya. Ben bu adam döveceğim. Lan! Lan sıkıştırdı beni buraya. Allah belanı vermesin. Lan! I, ı. Vurdum galiba. Oğlum şuradan çıkabilir gibiyim. Ya Allah belanı vermesin. Ne yapacağım lan ben burada? Çıkamıyorum. Hadi çıkacak gibiyim. Hadi hadi. Lan oğlum arkam boş gibi değil mi ya? Arkadaşlar ben reset çekeyim. Kırıldı kırıldı. Yeniden mi inşa ediyor bu? Arkadaşlar ben reset çekiyorum. Bununla uğraşamam. Oyun bayağı zevkli. Size de öneririm. Yani tabi Roblox oyun açabiliyorsanız. İsterseniz Roblox'un açma, indirme gibi videolar çekebilir. Oğlum beni bir rahat bırak, beni bir sal ya. O ne oğlum, adam bir şeyler yazıyor, hapsediyor.
Ben bunun ağzını yüzünü... Oo, Türkler varmış lan. Spammer, Yiğit Prox. Bir selam verelim. İnşallah yazabileceğim. Niye bu kadar kasıyor lan bu oyun?
Konuş artık.
Tamam anladım ben. Aleykümselam dedi o da. <laughs> Yazamadı neyse. Gel buraya gel gel. Ağzını burnun. Oo. Gel buraya gel. Ya abi hapsetme beni ya.
Ağlama be!
<laughs> Git git git. Oh. Hayır döveceğim ben onu arkadaşlar. Ağız... Ya baksana bu ne yapıyor? Robot mu lan o? Oyun kasmasa alırdım. <laughs> O güzel. <laughs> Aleykümselam. Ha çok çok şükür yazabilmiş. Ya bu robot gibi bir şey, bot mu ya? Bu ne oğlum? Adam bir yazı yazıyor. Hepimizi hapsediyor ya. Yazma sakın, yazma beni. O neydi lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Alo. Ne oluyor lan? Çek. Gevşek. Aa! Ya abi yapma şunu. <laughs> Oğlum, oğlum bu müzik ne alaka? <laughs> Ya oha adam metal eldivenle bana. O ne be? yüz yetmiş ve şu flash'ı alacağım. İki, iki kişiye vurayım böyle şap şap şap. Alırım. Arkadaşlar özür dilerim, biraz değişik oldu ama. Oyun çok zevkli. Önceki videolarımda biraz böyle kafese sokma. Çıldıracağım ya. Şurada oyun oynamaya gelmişiz. Hap, kafesten çıkamıyorum. Adam uçuyor, bu kim lan? Oğlum oyun yapımcısı falan mı acaba? Bir dakika. Buradan gözükmez ki yapımcı da. Şuradan gözükür. Liderlik tablosu. Ya onu nasıl yapabiliyor ya? Çıldıracağım abi, böyle bir şey mi? Allah şşt lan. İnşallah telifli müzik değildir bunlar. Şu müziği de kapatamadım zaten ya. Müziği sustur. Oh be. Yani tek. Tek. İbiş. Yani tek lan.
Ya o, o da anca bana gelir zaten ya. Oğlum çok sessizleşti lan oyun. Böyle de hiç güzel olmuyor. Tamam. Oh. Evet, flash eldiveni aldık ve özel gücünü az çok tahmin edebiliyorum. Geçi... Ne yapıyorum ya ben? Ha. Özel gücünü... Işınlanma mı? Vay be. Hayır. Git. Şöyle bir şey deneyeceğim. <laughs> Oo, aşağı attım onu, güzel. Işınlan. Ulan geç kaldık ya. Bu eldiveni ben çok sevdim arkadaşlar. Bu güzelmiş. Bak bak. Bu tam bana böyle değişik hareketler yapsın. Ben de bunu ışınlanmayı kullanacağım. Oha. <laughs> Oyun bence komik. O, oyun kastı. Oyun bence komik ya. Git. Işınlan. Ya ışınlanacağın yeri random atmıyor ya. Farklı değişik yakınlara ışınlatıyor. <laughs> Adama ne oldu lan orada? Ya senin ışınlanacağın yerin gelmişsin geçmişsin. <laughs> Oha! Adamla dalga geçecektim. Adam bir koydu. Tokat turnuvası katılmak ister misin? Tabii ki de. O neydi lan? Ya burası biraz sıkıntılıydı. Lan lan. Hayır. Ya telifte müzik koymuşlar ya. Kesin telifti bu. Arkadaşlar müzikleri kapatacağım da oğlum öleceğim lan. Hayır. Hayır ölmeyeceğim. Sen öleceksin, ben değil. Ölmeyeceğim. Allahu Ekber. Hayır, hayır. <coughs> Hayır ölmeyeceğim. Hayır, hayır. Hayır lan. Oğlum zıplamayın lan. Ya birader hep de bana vuruyorsunuz bak. Beyler bak bana oynamayın bak. Alo ağzınızı burnunuzu kırarım bak. Şşt lan.
Allahu Ekber. Lan. Oğlum vurmayın lan. Abi bana oynuyor şu sırf ya. Lan oğlum bak git. Allah Allah. Müziği susturmayayım ya. Sesler de susturuyor galiba. Yapacak bir şey yok. Turnuvalara katılmayacağım. Telifli müzik var çünkü orada. Sıkıntılı. Adam öldü. Oha! Gülme lan. <laughs> Ya ben seni ışınlanacağım yere tüküreyim. Oğlum oraya niye ışınlanırsın? Oha oğlum yavaş vur lan. Allah Allah. Hayvan gibi zıplıyorlar arkadaş. Ne oluyor oğlum? Bu ne? Oyun öldü. Oyun çöktü. Oyun çok kötü kasıyor şu an. Ne oluyor ya? Sohbete de alışkanlık olmuş, kusura bakmayın. Oyuna öyle bir şey yaptılar ki şu an hayvan gibi kasıyor. Düzeltir diye düşünüyorum ama. Puanımız yüz doksan dört olmuş, ona bir bakalım da bu oyuna ne oldu abi? Niye bu kadar kasıyor? Otomatik mi? Çüş. Evet şimdi yüz doksan dört puanımız var. Peki ne alabiliyoruz? Ne bile alamıyoruz. Arkadaşlar ben bir sunucu değiştireyim bari, bu böyle olmayacak ya. Arkadaşlar sunucu değiştirmeme gerek kalmadı, oyun düzeldi. <laughs> Çom ağzıma tüküreyim. Oyun gene gitti. Bir şeyler oluyor bu oyun. Ne yapıyorlar ya? Köstebek misin lan? Lan hoşt. Bana gelme, bana gelme. Arkadaşlar ben sunucu değiştiririm yani. Değiştireceğim. Arkadaşlar e, Roblox'ta bir sorun yaşadım ve videonun devamını çekemedim. Yani sunucudan çıktım ve Komple hiçbir şey gözükmedi. O yüzden video bu kadar bu kadar oldu. Çok üzgünüm. Ama bir dahaki videoyu yorumlarda yazabilirsiniz ya da ben gene anket falan yaparım böyle. Ve bu sefer en kısa sürede yeni bölümü çekmezsem adam değilim. Sözüm olsun size. Ve shortslarımı izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Platform geleneği ama gerek gereksinimi, yani ben bunu söylemek zorundayım mecbur. Yapacağım bir şey yok, üzgünüm. Yani videomu beğenip like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Öpüyorum.